Alp Deniz oğlum. Hadi şarkı söyleyelim. Alp Deniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda dıdım dım dıdım. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Alp Deniz, bir baba der misin? Baba. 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 Ha, tekrar bir şarkı söyleyeyim. Peki, tamam tamam tamam. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, çık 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 ötsün diye. Şarkı burada bitti. Söylemiyorum. Tamam tamam, söylüyorum peki. Ne söyleyeyim? Uyusun da büyüsün Alp Deniz. Tıpış tıpış büyüsün Alp Deniz. Uyusun. Alp Deniz, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Ha? Söyleyeyim mi oğlum? Söylemeyeyim mi? Şarkı söyleyeyim mi oğlum? Böyle mi uyursun yoksa şarkı söyleyerek mi? Hı? Ay yerim ben onu. Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti.
Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle hep, sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, belinde erkek kolu. Rüzgar güldü halime, dedi gidelim düş önüme. Gidemem dinle martıları, bitmiyor alayları. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Lay la la lay lay, lay la lay la lay la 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 lay. Lay la lay la lay lay lay. Lay la lay la lay lay lay. Ben bunu nasıl yemem ki ben bunu. Bu kadar şirin kimin çocuğu var söyle. Tatlı ağzı burnunu yerim ben onun da. Lay la la lay lay, lay la lay la lay. Müzikle uyuyan bir oğlum var benim. Her zaman böyle müzik olsun hep hayatında. Nasıl uyudu bakın görün de. Lay la la lay lay, <laughs> yerim ben seni ebe çocuk. Seni yerim ben seni. <laughs> Ne güzel uyudun sen. Lay la la lay lay. Lay la lay la lay.
Siyah beyaz film gibi biraz dikenli ya, balsın sen, ben seni nasıl yemeyeyim ya. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ben var ya böyle sabaha kadar durabilirim. Göğsüme felç inse yemin ediyorum şu çocuğun şu huzuru, şu bana verdiği vitamin var ya, hiçbir şeye değişilmez. Aklımı aldı. Allah senin canını almasın Emre. Sen ne tatlı bir şeysin Allah'ım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Alay ettiler benle hep. Sen oldun bunlara bak sebep.